Bir iş yerinde bulunan masalarda bilgisayar veya telefondan en az birisi vardır. Telefonun bulunduğu masaların bir kısmında da faks makinesi bulunmaktadır. Bilgisayarı B, telefonu T, faks makinesini de F ile gösterirsek F kümesi T kümesinin bir alt kümesidir. Çünkü telefonun bulunduğu masaların bir kısmında faks makinesi vardır dedik. Yalnız bilgisayar bulunan 13 masa. Demek ki taradığım bölgede 13 tane masa var. Faks makinesi bulunmayan, buraya X diyelim, Y diyelim. F'nin dışında 13 artı X artı Y masa var. Bu da 35'e karşılık geliyor. Dolayısıyla 13'ü diğer tarafa atarsak X artı Y 22. Bize telefonu olup da faks makinesi olmayan kaç tane masa vardır demiş. Demek ki burada arkadaşlar T kümesinin içinde olup F'ye ait olmayan buradaki taralı bölgeyi istiyor. Bunlar da X artı Y'dir. Cevabımız C şıkkı. Kampımızda bulunan öğrenciler futbol, basketbol ve voleybol oyunlarından en çok bir tanesini oynamaktadır. Yani ikisini aynı anda ya da üç tanesini aynı anda oynayan bir öğrenci yok. Demek ki bu kümelerimiz birbirinden ayrı kümeler. Burası da E olsun. 40 öğrenci basketbol oynamamakta. 15 öğrenci futbol oynamakta. Demek ki burada 15 öğrenci var. 4 öğrenci hiçbir oyunu oynamıyor. Demek ki bunların dışında bir yerde. Buraya da X diyelim, Y diyelim. Şimdi burada 40 tane öğrenci basketbol oynamıyorsa B'nin dışındaki 15 artı 4 artı Y'nin toplamı 40'tır. Buradan da Y'miz 21. Y'miz 21 olduğuna göre bize bakın ne demiş? Kampta voleybol oynayan öğrenci sayısı demiş. Demek ki cevabımız C şıkkı. Sitemizde 250 tane daire var. Her bir dairede ABC gazetelerinden en azından bir tanesi okunmakta. Buraya A kümesi, B kümesi ve C kümesi diyelim. 150 tane daire A, 170 tanesi B, 130 daire de C gazetesini okumaktadır. Üçünü de okuyan burada 80 tane daire olduğuna göre buradaki A ve B artı C ile gösterilen, yani gazetelerden ikisini okuyan kaç tane daire vardır? Bize bunu sormuş. Şimdi buraya arkadaşlar ne diyelim? K diyelim, L diyelim. Bunlara da M yazalım. A kümesinde K artı A artı B artı 80 eşittir 150. B kümesinde A, C, L artı 80 eşittir 170. C kümesinde B, C, M artı 80 eşittir 130.
Şimdi burada bunları taraf tarafa toplayacağız. Sol tarafta ne var? A bir tane var. Sonrasında B'miz var. Artı C artı B artı C K L M artı A artı 240 ya da şöyle diyelim 80 artı 160 eşittir 450. Buradaki tüm harfleri toplarsak A, B, C, K, L, M'yi topladığımız zaman arkadaşlar bunların toplamı artı 80 A, B, C'deki tüm elemanlar yani toplam daire sayısını verir. Artı geriye kalan B artı C artı A artı 160 eşittir 450. Buradan da düzenlersek A, B, C'nin toplamı 40'tır. Cevabımız B şıkkı. 50 kişilik bir grup lokantaya yemeğe gidiyorlar. Burada tavuk menü, köfte menü ve kırmızı menü olacak şekilde siparişlerini veriyorlar. Buraya tavuk diyelim. Burası köfte olsun. Diğeri de kırmızı et. Şimdi bunların ortak bir çözümü olmadığı için hepsi birbirinden ayrık. Gruptaki 40 kişi kırmızı et veya köfte seçiyor. Buraya X diyelim, buna da Y diyelim. X artı Y'miz 40. Köfte seçmeyen 30 kişi var. Köftenin dışında Y ve Z'mizin toplamı o zaman 30. Burada taraf tarafa toplarsanız X artı Y artı Z artı Y eşittir 70. Bunların hepsinin toplamı kaçtı arkadaşlar? 50 kişi olduğumuz için X, Y, Z'nin toplamı 50'dir. Yani buradan 70 eksi 50'den Y'miz 20. Yani kırmızı et isteyen 20 kişi var. Bize kırmızı et menüsü seçmeyen dediği için 50 kişiden 20'yi çıkardığımızda 30 kişi tavuk veya köfte menüsü seçmiştir. Cevabımız A şıkkı. Almanca veya İngilizce bilen ve bilmeyenlerden oluşan turist kafilesinde yukarıdaki bilgilere göre sadece Almanca bilen kaç kişi vardır? Almanca bilenlere A diyelim, İngilizce bilenlere de E diyelim. Burası da bizim evrensel kümemiz olsun. 20 kişi her iki dili de bilmektedir. %80'i İngilizce, %60'ı Almanca, %10'u da herhangi bir dili konuşamıyor. Şimdi %100'den %10'u çıkardığımız zaman %90'ımız arkadaşlar burada Almanca veya İngilizceyi biliyor. Şimdi burada şu kuralımızı hatırlayalım. SA birleşim B eşittir SA artı SB eksi SA kesişim B. Şimdi toplamımız %90. Burada %80'i İngilizce bilmekte. Artı %60'ı Almanca biliyor. Buna da x diyelim. %x'i de her iki dili de biliyor. Buradan x'imiz 50'dir. Yani %50'si her iki dili de biliyor. Şimdi mevcudumuz M olsun. Bunun %50'si 20 yapıyor. Dolayısıyla sadeleştirirsek M'miz buradan 40'tır. Yani toplam mevcudumuz 40.
Sadece Almanca bilen demiş. Burada Almanca bilenler %60 demiştik. %50'yi çıkarırsanız buraya %10 kalır. Yani 40'ın %10'u. 40'ın %10'u da nedir? 40 çarpı 10 bölü 100'dür. Sıfırlar giderse cevabımız A şıkkı. Okulumuzdaki 9. sınıf öğrencileri için matematik, bunu M diyelim, fizik ve kimya derslerinden yetiştirme kursları açılmıştır. 8 tanesi açılan 3 kursa da katılmakta. Buraya 8 yazıyoruz. 10 tanesi açılan kursların hiçbirine katılmamıştır. Dışarıda 10 kişi var. 6 kişi sadece matematik. Burası 6. 8 kişi sadece fizik ve 3 kişi sadece kimya kursuna katılmış. Hem fizik hem kimyaya katılan 15 kişi var. Yani kimya ve fizik ortak, burası x olsun. X artı 8 eşittir 15. X'i buluruz. 20 kişi matematik ve 25 kişi fizik kursuna katılmış. Yani 20 kişi matematik olduğuna göre buraya Y diyelim, Z diyelim. Matematikte Y, Z, 6 ve 8'in toplamı 20. Yani Y artı Z'miz buradan 6'dır. 25 kişi fizik demişiz. Fizik için X, Y, 8 ve 8 var. Toplamları 25. 8'leri diğer tarafa atarsanız X artı Y'miz 9'dur. Şimdi burada X'imiz 7 dedik. 7 artı 2 9. Dolayısıyla Y'miz 2'dir. Y'miz 2 olduğuna göre 2 artı Z eşittir 6. Z değerimiz de 4'tür. Fizik kursuna katılmayan kaç kişi var? Fiziğe katılmayanlar taradığım bölgedeki 6 artı Z artı 3 artı 10'dur. Z'yi 4 bulduk. 6, 4, 3 artı 10'dan cevabımız 23 ile C şıkkı. Yapılan bir ankette katılımcılara son bir ay içerisinde kaç defa sinemaya gittiniz sorusu yöneltiliyor. Soruya cevap verenlerden %60'ı en az 2 defa gittim, %80'i ise en çok 2 defa gittim demiştir. Buna göre 400 kişiden kaç tanesi 2 defa cevabını vermiştir? Hiç gitmeyenler, bir defa gidenler, iki defa gidenler, 2'den daha fazla gidenler şeklinde 4 parçaya bu şekilde ayırabiliriz. Şimdi diyelim ki hiç gitmeyenler A kişi, bir defa gidenler B, iki defa C, daha fazla gidenler de D kişi olsun. Burada %60'ı en az 2 defa gittiği için C artı D'miz ne oldu burada? %60 oldu. En çok 2 defa gidenler 0, 1 ve 2. Bunların üçünün toplamı da %80'miş. Bunların toplamı %80. Şimdi A, B, C'yi bunun altına yazalım. %80 diyelim. Alt alta toplayalım.
Alt alta taraf tarafa toplarsak A, B, C, D artı C'miz %140'tır. A, B, C, D dediğimiz bunun tamamı arkadaşlar. Katılanların tamamıdır. Yani %100'üdür. Artı C eşittir %140. Demek ki 100'ü diğer tarafa atarsak C'miz burada %40'ı temsil eder. Yani bu 400 kişiden %40'ı 2 defa sinemaya gittim cevabı vermiştir. Dolayısıyla 400'ün %40'ı 400 çarpı 40 bölü 100'dür. Dolayısıyla sadeleştirirsek cevabımız C şıkkı. 9E sınıfının öğrencilerine matematik, fizik ve kimya derslerinden ödevler veriliyor. Öğrencilerin hepsine mail olarak ödevleri gönderiliyor. 10 tane öğrenciye mailler ulaşmadı. Kimya ödevi mailini alan öğrenciler aynı zamanda fizik ödevi mailini de almıştır. Fizik ödevi mailini alanlar da matematik ödevi mailini almıştır. Buna göre KF'nin F'de M'nin alt kümesi olarak çizilmek zorunda. Sınıfımız 30 kişi. 30 kişiden buradaki 10'u çıkarırsanız geriye kaç kişi kalır? 20 kişi. Fizik ödev mailini alan 15 kişi var. Dolayısıyla buradaki A ve B ile gösterdiğim taralı olan bölgede toplamda 15 kişi var. 15'i de çıkarırsanız bu bölgeye 5 kişi kalır. Bu da sadece matematik ödevi mailini alan kişi sayısıdır. Cevabımız da B şıkkı. Yemekhanemizde kahvaltı 80 TL, öğle yemeği 120 TL ve akşam yemeği 100 TL. Burada toplamda 160 kişi yemek yemiştir. Kahvaltı için toplam gelirimiz 7200 TL. 7200 TL'yi 80'e bölersek demek ki 90 kişi kahvaltı yaptı. Sonrasında 9600 TL öğle yemeği için bir gelir. 9600'ü 120'ye bölerseniz 80 yapar. Demek ki 80 kişi öğle yemeği yedi. Akşam yemeği için de bakın 10.000 TL gelirimiz var. Burada da 10.000 TL'yi 100'e bölersek 100 kişi akşam yemeği yedi. Burası kahvaltı yani 80 TL. Sonrasında öğle yemeği burası 120 TL. Akşam yemeği için de buraya da 100 TL diyelim. Şimdi 90 kişi burada ne dedi? Kahvaltı yaptı dedik. Devam edelim. Gün boyunca 30 kişi 200 TL hesap ödedi. 200 TL ödemek demek 80 artı 120. Yani kahvaltı artı öğle yemeği yiyen 30 kişi var. Buraya 30 yazabiliriz.
40 kişi 220 TL ödedi. Yani 100 artı 120 hem öğle yemeği hem de akşam yemeği yiyen 40 kişi var. 20 kişi 180 TL ödedi. 80 artı 100. Yani kahvaltı artı akşam yemeği yiyen 20 kişi var. Bize 300 TL hesap ödeyen, yani bunun üçünü toplarsanız 80, 100, 120, 300 TL yapar. Her üçünden de yiyen kaç kişi var? Buraya arkadaşlar A diyelim, B diyelim, bir de C diyelim. Kahvaltı için 90 kişi var dedik. Yani K kümesinde A artı X artı 20 artı 30'umuz 90. Yani A artı X değerimiz burada 40'tır. Sonra öğle yemeği için 80 kişi var. B artı X artı 30 artı 40'ımız nedir burada? 80'dir. Demek ki B artı X'imiz 10'dur. Sonrasında A kümesine bakalım. C artı X artı 20 artı 40'ımız da 100'dür. Dolayısıyla C artı X'imiz 40'tır. Bunları taraf tarafa toplayalım. A artı B artı C artı X. Sonrasında bakalım iki tane X daha var. Eşittir 90. Şimdi hepsinin toplamı 160 dedik. Demek ki hepsini toplayalım. A artı B artı C artı X artı 20, 30 ve 40'ın toplamı 160 olacak. Demek ki A, B, C ve X'in toplamı 70. Bunların toplamı 70 artı 2x eşittir 90 olduğuna göre 2x 20, aradığımız x değeri de 10'dur. Cevabımız A şıkkı. Okulumuzdaki 3 takımdaki 40 öğrenci antrenmanlara eksiksiz olarak katılmıştır. Futbol takımındaki öğrenci sayısı basketbol takımındakinden 6 fazla, voleybol takımındaki öğrenci sayısından da 8 fazla. Futbola F diyelim, basketbola B diyelim, voleybola da V diyelim. Voleybol oynayan X kişi varsa, futbol oynayanlar bunlardan 8 fazla, X artı 8. Futbolcular basketbolculardan 6 fazla olduğu için X artı 8'den 6 çıkarırsak burası da X artı 2. Hepsini toplayalım. 3x artı 10 eşittir 40 öğrenci olduğuna göre x'imiz 10'dur. Yani voleybol oynayan öğrenci sayısı 10'dur. Cevabımız Bursa. ABC dillerinin konuşulduğu bir toplulukla ilgili bazı bilgiler var. A dilini konuşan herkes aynı zamanda C dilinde konuşmaktadır. Dolayısıyla C kümesi A kümesini kapsar. B ve C dillerinin her ikisini ortak konuşabilen yok. Demek ki B ile C'nin kesişimi yoktur. B kümesi de bunların dışında bir kümedir. Sadece bir dil konuşabilen 30 kişi var.
Buraya ne diyelim? X, Y, Z diyelim. Sadece bir dil konuşuyorsa sadece B dili veya sadece buradaki C dilini konuşuyordur. Toplamı 30'dur. İki dil konuşabilenler, A ve C dilini aynı anda konuşabilenler, bunlar da 20 kişiymiş. Şimdi bize burada toplulukta kaç kişi vardır demiş. X, Y ve Z'nin toplamını istemiş. X artı Y artı 20'dir. Toplamları 30 olduğu için mevcudumuz 50'dir. Cevabımız E şıkkı. 35 kişilik bir sınıfta Anıtkabir, Çanakkale ve Topkapı Sarayı'ndan hangilerinin daha önceden ziyaret edildiği sorulmuştur. 12 öğrenci yalnız birini ziyaret ettim. 13 öğrenci yalnız ikisini, 5 öğrenci de üçünü de ziyaret ettim demiş. Anıtkabir, burası Çanakkale, burası da Topkapı. Bize arkadaşlar bunların hiçbirini ziyaret etmeyen öğrenci sayısı kaçtır? Bunu sormuş. Yalnız birini ziyaret edenler taramış olduğumuz bu 3 bölgedeki öğrencilerin toplam sayısı 12'dir. Yalnız ikisini derken diğer bu taramış olduğum bölgelerdeki öğrenci sayısı 13. 5 öğrenci de 3'ünü de ziyaret etmiş. Demek ki tam ortada da 5 var. Toplam 30 öğrenci yaptı. Sınıfımız 35 kişi olduğu için 5 kişi burada, yani buraların hiçbirini ziyaret etmeyen öğrenci sayısıdır. Cevabımız da A şıkkı.